Jeneriği alalım.
Bu maçtan önce ortalık o kadar stres haline sokuldu ki ilk devrede biz biliyorsunuz Fenerbahçe stadında oynadık. Orada böyle bir polis şeysi yoktu. Biz orada gittik, gayet güzel oynadık. 3-0 öndeydik. Hakemin verdiği bir hediye penaltıyla 3-1'e geldi. O olmasaydı daha 4-5 olabilecek bir maçtı. Dolayısıyla oynadık, sahamızda hiçbir sorun çıkmadı. Orada bir sorun, ya şimdiye kadar hiçbir sorun olmadı. Yani Fenerbahçe maçlarında, Galatasaray Fenerbahçe maçlarında her zaman bir ufak tefek şeyler olur ama bizim sahamızda bu kadar polisin olması tabii ki bizim konsantrasyonumuzu da biraz bozdu diyebilirim. Biz bunu çok seneler önce bir Avrupa maçında da yaşamıştık, hatırlarsınız eski Ali Sami Yen'de. 10 bin küsur polis olduğu zaman statta kimse doğru dürüst neredeyse bağıramıyor bile. Bu bizim aleyhimize olan bir şeydi. Bu polis olduğundan dolayı değil. Şimdi rakip takımın yöneticileri ve teknik direktörü diyor ki hakem iyi olduğu için sahaya bir şey atılmadı diyor. Yanlış. Bizim daha önceki senelerde de sahaya çok fazla bir şey atılmıyordu. Ama burada maçta kimin nereye ne attığını çok iyi gördük. Aşağıda oturan insanların kafasına yanan meşaleler atıldı. Burada çok daha vahim şeyler olabilirdi. Ben o kadar polis vardı, nasıl böyle şeyler oldu, nasıl içeri girdi onları da bilmiyorum. Yetkililer gerekli cezaları verecektir diye düşünüyorum. Biz her zaman seçici davranıyoruz esasında. Ama yarın ne çıkacağını da şimdiden bilemediğimiz olaylar var. Onlara tabii ki önüne geçemiyoruz. Ama elimizden geldiğince bir grup da kurduk, 5 kişilik ayrı bir grup kurduk. Onlar da gerekli incelemeleri yapıyorlar. Eskisinden daha dikkatliyiz bu konuda. Şimdiki sponsorluğu da biliyorsunuz dünya markası. Türkiye'deki en başarılı, en büyük takımı kim olduğunu araştırıp bulmuşlar ve bize geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Vallahi biz çok büyük bir özelliğini görmedik. Bizim Türk hakemlerimizden daha fazla ne yaptı, tüy mü dikti, ne büyük özelliği vardı onu bilemiyorum. Bak, topun oyunda kalma süresine baktığınız zaman bizim Türk hakemlerinin yönettiği maçlarla da aşağı yukarı aynı. Tabii ne taraftan baktığınıza bağlı. Yapılan Faullerde, başka pozisyonlarda genellikle bizim aleyhimize diye gördük biz verilen kartlarda. Herkesin bakış açısına bağlı. Zaten bu hakemi de biz Metin Başkanı'na Eray Yazgan Futbol Federasyonu'na gittiğinde biz iyi hakem istiyoruz. Kimi verirseniz verin. Önemli değil ama iyi hakem istiyoruz demişlerdi. Ama bir şartları var. Dediler ki bir tek bu hakem olmasın. Ve özellikle bu hakem verildi. 5 günde 3 maç yönetti. Bu da normal bir şey değil diye düşünüyorum. Ben takdiri size bırakıyorum, Türk halkına bırakıyorum. Thank you.